Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkada PES videosunun sesi var. PES videosunun sesini kısarsam tamam. Abi ya bu karakter alamayacağım şimdi hiç umurumda değil.
Let this be a gentle lesson.
Şöyle öyle söyleyeceğim, sıkılır yakın. Yani ücretsiz yani. Bana hiç şaşırmaz olmaz. İşte. Tanesi 79. Hemen bir an iyi ver. Spike yok bende. De 50. Bu nasıl 150? Bunu ikiye böldüğümde kaç ediyor o Supercell? Supercell'in yaptığı yine bir indirim hatası. Supercell'in yine yaptı. Bundan ben niye çıktım bundan? Yaptığı gibi indirim. Yaptığı bir indirim hatası ondan. O mesela savaşçılar
Check out my headshot. His badge shines brighter than
ya yeter abi. İki haber çıktı. İki haber çıktı. Kıyametmiş, yok olmuş, yok şuymuş. Abi inanmıyor şu tarz şeylere. Allah Allah. Evet. Gelip size böyle ailenizden biri söylerse inanın ama gidip videodan gelip de sana birisi dese, yani karşına çıkıp dese ben ona niye inanayım? Bir geri zekalı mıyım? Ben mal mıyım? Ben bu arada araştırdığımda 2 milyar yıl daha var. Arkadaşlar korkmayarak arkadaşlar yani mesela Eagle 5'e çok güvenenler var. Ama bazen de yalan. Oğlum tam tutturamayız Eagle 5. Ben de diyorum tam tut. Ben de diyorum niye bu? PES videosu da gelecek zaten. Bugün çok, çok video gelecek. Tamam. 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 Aldık. Hesaplaşma. İsteriz. Abi ben bu çok hasar verecek bana ya. Ama benim de şu hasarıma bakar. Tek takımda tek oynuyorum. Supercell.
Ama şimdi hiçbirinden iyi bir şey çıkmıyor. Mesela şey. Lig maçı atıyormuş. Adam lig maçı atıyor, paylaşıyor. Oğlum ben de lig maçı atıyorum zaten. Zaten çok kırmızı kart gördüm. Kırmızı kart görünce de oyun çok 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 çabuk öldü. Söyleyemedim. Çok çabuk öldü. Abi hasar verici karakter almak istiyorum ama hasar vericilerin hepsi de çok kupalı. Ben de böyle karşımda ekran olunca oğlum ben kendi videomu mu izliyorum acaba diye düşüncesi geldi de yok. Fener benim mesela anda oyunu verdiğim anda kırmızı kart görüyorum. Oyun bitiyem kırmızı kart oluyor. Messi'yi sattım, Neymar'ı sattım. Eden Hazard'ı sattım. Ben çok hata yaptım. Abi Piper var. Tek soru var. Tek sorun var. Yap. Neden uzaktan yakalandım? Kaçmak onu kimsenin ben. Pardon. Arkadan. Abi bak. Burada can sıkıcı bir şey var. Piper niye hasar vermiyor ya da yavaş. Oğlum Piper'a dalsanız. Mesela ölse. Abi bak boşa sıkışıyor. Hasar vermiyor ama biz kaybedeceğiz her türlü. Ya oğlum. Kazanan belli zaten. Mina'nın tekin. Benim 15 dakikadan fazla sürüyor ama. Kaybettik. Oğlum Mina'ya karşı ne yapabileceksin ya da Chester'a karşı? Taret'i mi bir şey yapacak? Taret diyecek ki abi ben bunu yapacağım mı diye. Taret Allah aşkına ne yapabilecek? Vuracak canını azaltacak. Hatta adamların birisinin canı bizim canımızın 5 katı. Oğlum 4 takım var. Hala bir takım olmuyor ya. Takım varmış. Bir olsun.
Ama var ya yine Batu Esenler'den hareket Ela 7-0. Hiperim normal. Şu maçın direkt bitmesi gerekiyordu. Maç bitti. Ya abi. Yok. Hikayeye bak şu. Dur. Son maçımı atacağım. Kapatacağım videoyu.
Don't mess with my crew.
Düşük seviyede hem bunu seçseydim Mortis gelmezdi lan. Hiç gelmezdi. Abi zamanlar böyle geliyor mu? Mal mal yürüyorlar ya.
Nice piece of work.
Bak ne arasın? Şaşırtmak istemiş. Şuna bak. Anlamadım. Ya. Abi bir yandan hasar veriyor. Bu yandan Mortis. Mortis öyle Mortis. Ya abi öl artık. Beyler canı bir. Bir onu öldüremedik. Şaka yapıyorum. Benim kadro bir tık da olsa iyi. O yüzden da çok iyi yani. Kadro. Oğlum bu engel olabileceği kadar engel. Sen ne yapacak? Bak zehir 5 saniyeye bitiyor mesela. Ya Mortis senin yapacağın için ben arasam ama. Salsan gol 1-0. Hiperim hiçbir şeye yaramadı. Ligde ikinci mi adam lan? Ben ligde birinciyim. Ben de ikinciyim. Ama ben çok kupa kaldırdım. Öl kanka. Kanka yemeyelim ben. Yemeyelim. At. Yiyebileceğimiz de noktada ha.
Bir de adam 2 dakikada. 2 dakika oğlum, ben iki video için ayrı, iki video için ayrı süre harcıyorum. Ben iki video için, iki maç için iki video harcıyorum. Beyler haydi. Orada orada öldü. Öldü. Uzatmalar. Ya uzatmalar da öyle şansını deneyemezsin mesela. Bu mesela kuraldır. Şans. Gol. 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 Maç bitiyor. Bu videoda bir